سميني عاشق مجنون، سميني واحد مغرم.
Elbet bir gün.
Ne yapıyorsun?
Koklayacağım.
Güzel mi?
Güzel.
Anne gibi mi yapıyorsun?
سميني عاشق.
He?
Makineye taksın.
Bakayım nasıl giyindi?
Seni çok seviyorum güzel kızım.
Çok yakışıklı olmuşsun.
Baba. Baba makine taksın.
Oo süper ya adam.
Baba. Adam oldu ya. Bakayım Milan. İnanılmaz yakışıklı.
4, 3, 2, 1.
Şule, yüzüğüm şuradan, balkondan, parmağımdan düştü düştü.
Ona şaşırdım ben de. Nasıl düştü? Ne yüzük mü düştü?
Enerji. İyi ki bize enerji.
Aşk sadece anlayana.
Bir şey söyleyeyim mi? Burası bildiğiniz bir çiçek bahçesi. Bak resmen ay bir sürü de hediye gelmiş. Burası bildiğiniz bir gerçek bir çiçek bahçesi. Bu ne? İnanmıyorum. Ah yerim yerim yerim. Çok teşekkür ederim size. Bakın buranın içinden geçebilmem çok artık mümkün değil. Şubelerim, dostlarım, arkadaşlarım, sevenlerim hepsi Engin Polat Men. Ablacığım çok teşekkür ederim. Hala da geliyor. Aç bakalım Murat. Ay çok tatlısınız ya. Bir sürü ay Giresun şubem. Çok güzel. Aa bu neymiş? Murat. Aa.
Bence bizde bir problem var.
Sevgili İstinye Park Prada'ya teşekkür ederim. Kocam bak telefon kabımız aynı oldu. Gözlüğümün güzelliği, şubemin hediyesi. Anne ne yaptınız?
Toka taktı.
İyi ki geldin anne. Rize'deydin ha?
Ay
Evet. Doğum günüm için mi geldi?
Evet.
Milan ne yaptı? Babaanne mi taktı? Dur çıkarayım. Saçım. Dikkat et. Anne çıkarsana. Seçkin bu ne? Donatmışsınız kızlar.
Açılmış.
Şuraya bak.
Ha orayı ağzına.
Bu ağzına mı?
Ha ağzına evet.
Ama sen önce bir çorbanı iç değil mi?
Evet.
Babaanne mi yedirecek?
Evet ben yedireceğim.
Yiyeceğim mi?
Bu kimin?
Bu bana hediye geldi. Babanın kabının aynısı.
Sinirleniyorsun.
Kime sinirleniyorsun?
Tamam.
Neden?
Sana sinirleniyorsun.
Saçmalama, ben senin annenim.
Kapı geldi. Ne? Ben.
Ben. Kim o de?
O.
Can Bey.
Can Bey.
Ay
Can Bey'in siparişi.
kardeşimin mi?
Evet.
Ya Canuş.
Yerim sizi.
Şule ne yazmış? Kraliçem doğum günü kutlu olsun. Milan dur bakayım, dayın yazmış. Seni çok seviyorum canım benim, canım kardeşim. Çok teşekkür ederim. Ablan kurban
Güzel.
Can mı?
olsun. Dayı dayı.
Ha, dayı mı?
Hı hı.
Hayır!
Ne oldu?
Islandım ben.
Islandı.
Ne oldu bana Mert?
Bak ne oldu.
Islandım.
Ne oldu sana? Diyor ki Nergis bak ne oldu bana?
Bak ne oldu bana.
Ne oldu? Aa, ıslandın mı?
Islandım.
Fantayı döktü.
Gel sen yemeğini ye, birazdan değiştiririz bunu, tamam?
Hayır, düştü.
Tamam sen iç, ben bekle burada, ben
Düştü, düştü.
Getiriyor, getiriyor.
getireceğim.
O tikli.
Tamam getiriyor.
Ben mi geleceğim, ben mi?
Ha, tamam gel.
O gidiyor.
Ben mi geleceğim, ben mi?
Sen şeyin.
Ben mi geleceğim?
Bak tikli o anne asla.
Hı hı.
Şimdi.
Şule.
Bitti var.
Ankara abisine ve Dilan Polat'a çok teşekkür ediyoruz.
Lazım.
Ne çıkaracağım?
Ha.
Dur bunu burasını alacağız.
Oh.
O asla oturmaz orada. Ne yapacaksın şimdi sen?
Şimdi ben oturacağım.
Bunu koyacağım.
Leke çıkarıcı istedin mi?
Hayır, istemedim onu.
Otur.
Yemeğini yer misin?
Al.
Yemeyeceğim.
O ne demek?
Ben yemeyeceğim, ben yemeyeceğim, ben yemeyeceğim.
Yiyeceksin. Ne?
Hayır.
Yer misin?
Hayır.
Ben geliyorum.
Hayır, gelme.
Geliyorum.
Gelme.
Geleyim mi?
Gel.
Geleceğim.
Hayır, gelme.
Bırakır mısın onu? O zaman babaanneye de gitmiyorsun. Onu da alıyorum. Ver onu bana.
Hayır, vermeyeceğim.
Hadi yiyor.
Yemeğini yer misin?
Yiyor Dilan.
Bak. Bu.
Al.
Milan yemeğini yer misin? Bak ben yedireceğim.
Bak.
Bak yine üstün ıslanacak.
Yine mi?
Evet.
He.
Hı, al. Bir tane daha.
Hayır ya.
Bir tane daha oğlum.
Ama midem alacağım.
Çok büyüyeceksin.
Hayır, büyümeyeceğim ben.
Kocaman adam olacaksın.
Hayır.
Yemeğini yemezsen büyüyemezsin ki.
Ben bunu içeceğim.
Tamam onu da iç, bunu da ye. Hadi al. Bunu da iç, bunu da ye.
Ne?
Hadi paşam. Çorba. Hadi. Hadi paşam. Ama ye bak annen alacak.
Ben geliyorum şimdi anne. Bırak sen.
Gelme anne ya.
Geleceğim.
Gelme, gelme.
Ya hayır anne.
Hayır yiyor.
O zaman ye.
Yiyor.
Hı hı.
Bak annesi kızacağım.
Kime?
Sana.
Ne yapacağım?
Sana kızacağım.
Tamam kızım.
Bak.
Sinirdin galiba.
Bak. Bak. Bak.
Hadi yemeğini ye. Geliyorum.
Hı, bak.
Öyle kal.
Hı, dedim ya sana bak.
Tamam.
Bak burayı da mahvetti.
Tiklisin ya, öyle kal.
Evet.
Tamam.
Öyle kal, tamam.